Zor mu abi Foneria'yı indirip kayıt olmak, bu şeylerden faydalanmak?
Ya Foneria'yı indirip kayıt olmak, hesap açmak herhalde olabilecek en kolay şey. Ben şu an havaya bakıyorum.
Hı.
Yani metroya mı binsem, öbürüne mi binsem, taksi mi çağırsam diye düşünürken harcadığım efor Foneria'ya kayıt olmaktan daha çok.
Hı.
Yapmanız gereken tek şey App Store'dan ya da Google Play Store'dan uygulamayı indirmek. Kaydolmak için ihtiyacınız olan şey bir telefon, bir e-mail. Bunu da niye ihtiyacımız var ki? Doğrulama yapabilelim, o kişinin siz olduğunu anlayabilelim. Ardından da hesap açmak. Açtığımız hesap bir bireysel saklama hesabı. Yani kişiye özel bir hesap. Paranız hiçbir zaman Foneria'ya gönderilmiyor. Bütün para sizin hesabınızda kalıyor. O hesabın TEFAS'a bağlantısını sağlıyoruz. Yapacağınız tek şey hesap açmak. Hesap açmak da ihtiyacınız olan çipli bir TC kimlik kartı. Hesap aç tuşuna basıyorsunuz. Zaten uygulama sizi yönlendiriyor. Kartınızı, TC kimlik kartınızın fotoğrafını çekiyorsunuz. Arkadan çipini okutuyorsunuz NFC ile. Ondan sonra sizden bir tane de ikametgah belgesi isteniyor. Belgeyi de yüklüyorsunuz. Bu arada onu yüklemek de çok kolay. Yani o da bir tuşla.
Hı.
Yüklüyorsunuz. Ertesi gün hesabınız açılıyor. Size ait bir hesap açılıyor. Bir IBAN oluşuyor. O IBAN'a parayı yolladığınız andan itibaren yatırım yapmaya hazırsınız. Yatırım yapmaya hazır olmaktan da öte doğru yatırımı yapabilmek için çok güçlü bir araca sahip oluyorsunuz ve bunların hepsini birkaç dakika içerisinde tamamlayıp hayata geçirmeniz mümkün. Bir de ücret de yok.
Normalde yurt dışı örneklerinde ciddi bir para yatırarak yani özelliği belli bir miktar parayı yatırdıktan sonra açıyorlar.
Evet, evet, doğru. Burada hesabı açtıktan sonra hemen biz sizden bir para isteyen yok. Siz ne zaman isterseniz o zaman başlarsınız. Karşılığında bir şey vermiyorsunuz. Yani çok faydalı ve son derece kullanımı kolay. Ama tabii şeyin altını çizmek lazım. Yani yatırıma hemen başlamak lazım. Dolayısıyla yapılacak şey uygulamayı indir, kaydol, hesap aç tuşuna bas, kimliğini okut, hesabını aç ve yatırıma başla.